Bir kadın gittiğinde. Yetim kalmıştır o ev. Bir çekmecede yarım kalmış el işleri. Sessizleşir salon. Baş köşede koltuk. Duvardaki ayna yalnız kalır. Bir kadın gittiğinde mutfaktaki tıkırtı kesilir. Perdeler kapanır. Kedi minnoş öksüz kalır. Çiçekler susuz, sevgisiz kalır. Bir kadın gittiğinde ne çok şey gider. Bir anne, bir eş, bir muhasebeci ne çok şey gider. Balkon artık sessizdir. Koridor kimsesiz. Mutfakta yemek kokusu gelmez bir kadın gittiğinde. Hayatın gider. Hayat. Şiir Gülsüm Yıldız. Yorum Sernil Destina.